Auto Train Brain konusunda bize yöneltmiş olduğunuz sorulara burada yanıt vermek istiyorum. Normalde uygulamayı kullandıktan sonra yeterli süre uygularsanız, bu yaklaşık olarak dokuz ay bir yıl kadar sürebilmektedir. Ee, uygulamayı bıraktıktan sonra herhangi bir gerilemeyle karşılaşmazsınız. Yeterli, e, seviyede uygulamazsanız, e, gerilemeler söz konusu olabilir. E, bir de özellikle disleksili çocuklarımızın yüzde otuz altısında eşlik eden metabolik sendromlar olabilmektedir. Bunlar insülin direnci de olabilir, e, veya alerjiler, e, olabilir. Böyle durumlarda, e, gerilemeyi önleyebilmek için de eşlik eden diyetler yine web sitemizden, e, diyetisyenlerimizle görüşülüp, e, bu diyetler uygulanabilir. E, eğer ki çocukta eşlik eden problemler, e, yoksa gerileme yaşanmamaktadır. Dikkati artırmak için, e, kullanılan bir takım ilaçlar var. Bunlar tabii ki, e, psikiyatristlerin vermiş olduğu ilaçlar. Doktorlarımızın verdiği ilaçlar, e, tabii ki kullanılmaya devam edilmesi gerekmektedir. Çünkü çocuğun okul hayatının devamı için bu ilaçların kullanılması gerekmektedir. E, ama çocuğumuz okuldan geldikten sonra ilacın etkinlik seviyesi düştükten sonra, e, biraz da dinlendikten sonra Auto Train Brain'le yapılacak olan otuz dakikalık eğitimle gün içerisinde, e, bütün bu çalışmamız tamamlanabilmektedir. Zaman içerisinde üç altı ay içerisinde yine psikiyatristlerimize yapacağımız periyodik, e, ziyaretlerle bu ilaçların, e, dozajı yine psikiyatristler tarafından ayarlanacaktır. E, Auto Train Brain kullanmak isteyen kullanıcılarımız bizden öncelikle ya yüz yüze ya da online bir görüşme randevusu talep etmektedirler. Bu randevuları almak zorunlu değildir. E, direkt web sitemizden de ürünü, e, satın alıp kendiniz evde kullanabilirsiniz. Çünkü klinik çalışmaları tamamlanmış, herhangi bir yan etkisi olmadığı ispatlanmıştır. E, ve çocuklar üzerinde de kullanılabilir. Ama eğer istiyorsanız size uygun mu, e, çocuğunuzun, e, e, durumuna uygun mu diye online veya yüz yüze görüşmeler yapabilmekteyiz. Online görüşmeleri Zoom üzerinden yapmaktayız. E, gerek benimle gerekse diğer web sitemizdeki, e, danışman, e, ve doktorlarımızla görüşme gerçekleştirebilirsiniz. Yüz yüze görüşmelerimizi de yine satın almadan önce Acıbadem Üniversitesi Tekmer'deki yerimizde gerçekleştiriyoruz. Ee, önceden randevu olarak oraya geldiğinizde Çocuk üzerinde veya yetişkin üzerinde ölçümleme yaparak sonucunu size iletiyoruz ve o daha sonra da yazılımımızı web sitemiz üzerinden satın alabiliyorsunuz. Satın aldıktan sonra da kurulum desteği anlamında bir mühendis arkadaşımız size destek veriyor ve daha sonra da ilk görüşmemiz bir doktor danışmanımız tarafından sizinle ilk bir aylık kullanım içerisinde ücretsiz olarak temin edilmektedir. Biz asıl klinik çalışmamızı on dört kanallı kulaklık üzerinde gerçekleştirdik, disleksili çocuklar üzerinde. Daha sonra beş kanallı kulaklıkla da entegrasyon gerçekleştirildi. Çalışmalarımıza ve sonuçlarımıza göre beş kanallı kulaklık daha çok dikkat eksiği olan ve daha hafif düzeyde bir dikkat eksiği yaşayan kişiler için uygun. Diğeri ise on dört kanallı kulaklık ise disleksi, disgrafi, diskalkuli, e, dikkat eksiği hiperaktivite eşlik eden dis, e, di, e, dikkat eksiği hiperaktivite veya atipik otizm gibi farklı durumlar için e, kullanılabilir. E, ve diğer e, her türlü sendrom için, yani nerede olduğunu bilmediğimiz sendromlar için de on dört kanallı kulaklık daha uygun bir seçim olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani beş kanallı kulaklık daha çok dikkat eksiği hiperaktivite ve hafif düzeyde olan kişiler için uygundur diyebiliriz. Eğer beş kanallı kulaklık satın alıyorsanız bunun antrenman süresi on dört kanallı kulaklığa göre neredeyse iki misli olmaktadır. Yani altı aylık yazılım yerine bir yıllık yazılım satın alarak yine iki misli kullanımla diğerinden sağladığımız faydayı sağlayabilmekteyiz. Bir kanallı nörofeedback'te öncelikle e, o kanalın neresi olduğu, beyindeki hangi bölge olduğuna bir e, psikiyatristin veya nöroloğun karar vermesi gerekmektedir. Halbuki bizim yazılımımızda on dört kanaldan ölçüm yapıldığında otomatik olarak beynin hangi bölgesinde yavaş dalga var ve o an için hangi yavaş dalga var, e, yapay zeka anlayabilmekte ve ona uygun bir e, terapi yapabilmektedir. Bu şekilde daha hızlandırılmış, daha çözümün e, hızlı bir şekilde e, ve kişiye dönüşünün de çok daha optimum olmasını sağlayabilmekteyiz.
Tek kanaldan yapılan nörogeri bildirimin literatürdeki etki seviyesi sıfır nokta üçtür. Dislekside daha çok, e, hecelemede bir fark yarattığı izlenmiştir. Ama bizim çözümümüz on dört kanaldan olduğu için disleksideki okuma güçlüğü, okuma hızı, okuduğunu anlamayı da çok, e, artırabilmektedir ve bizim, e, etki seviyemiz sıfır nokta seksen sekizdir ve literatürdeki Türkiye'de ve dünyadaki en yüksek etki seviyesine sahip olan çözümdür.